All Star'da bireysel dokunulmazlık oyununu kazanan isim belli oldu. Detaylar birazdan videomuzda. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce sizden ricamız videoya bir like bırakmanız ve kanala abone olmanız. Böylelikle Survivor ile ilgili içeriklerin devamı için bize destek olabilirsiniz. Survivor'da bireysel dokunulmazlık oyunları nefesleri kesiyor. Oldukça çetin geçen mücadelelerde son ikiye Atakan ve Hilmi Cem kaldı. İki arkadaş yarışmaktan çok eğlenmeyi tercih ettiler. Atakan öne geçse de Hilmi Cem geriden gelerek oyunu kazanmayı bildi. Hilmi Cem'in ada konseyinde bir ismi potaya göndermesi gerekiyordu ve potaya Ogeday'ı gönderdi. Peki siz bu eleme potası hakkında neler düşünüyorsunuz? Videonun altına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Survivor ile ilgili içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu aktif etmeyi unutmayın.